Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugünkü araştırma konumuz kırık camlar teorisi. Amerikalı psikolog Philip Zimbardo'nun bin dokuz yüz altmış dokuz yılında gerçekleştirdiği bir deneyden yola çıkarak oluşturulmuş bir teori olan kırık camlar teorisi, James Wilson'la George Kelling tarafından bin dokuz yüz seksen iki yılında makale olarak yayınlanmış. Teori başlangıç olarak şu şekilde açıklanabilir. Düzen içerisindeki kamusal alanda ortaya çıkan bir sorun hemen derhal düzeltilmelidir. Çünkü bu düzenin sürdürülememesi daha ciddi suçların ve vandalizm kavramının ortaya çıkmasına sebep olur. Kelling ve Wilson'a göre halka açık alanlarda gerçekleşen istenmeyen davranışlar ve düzensizlikler alışılagelmiş bir hal alırsa, bu davranışların sıkça yaşandığı semt ve mahallelerde yaşayanların kafalarında bu semt, mahalle sahipsiz, burada olup bitenler kimsenin umrunda değil psikolojisi gel- gelişecektir. Bu durum ciddi suç işlemeye meyilli ya da halihazırda işlemekte olan suçluları, tabiri caizse profesyonel suçluları, bu davranışların sıkça görüldüğü sahipsiz, kimsenin umrunda olmayan semt ve mahalleleri mesken edinmeye teşvik edecektir. Bu da doğal olarak orta ve uzun vadede ciddi suçlarda artışın yanında getirecektir. Profesör Zimbardo şu meşhur Stanford hapishane deneyini kurgulayan ve gerçekleştiren psikologtur. Çalışma şu şekilde gerçekleşir. Profesör Zimbardo ve araştırma ekibi Oldsmobile marka iki arabanın plakalarını söker. Kaputları açık şekilde iki farklı semtte park edip uzaklaşırlar. Park yerlerinden birisi New York'ta yüksek suç oranı ve düşük güvenliği ile bilinen Bronx ilçesidir. Diğeri ise Amerika Birleşik Devletleri'nin en pahalı şehri Palo Alto'dur. Bronx yoğun olarak Afrikalı Amerikalı nüfusa sahipken Palo Alto yoğun olarak beyaz Amerikalıların yaşadığı bir yerdir. Beklendiği gibi Bronx'ta bırakılan arabaya daha on dakika geçmeden ilk saldırı gerçekleşir. yirmi dört saat içerisinde arabada ne kadar değerli parça varsa hepsi çalınacaktır. Ancak Palo Alto'da bırakılan araca bir haftadan daha uzun bir süre boyunca kimse dokunmaz. En sonunda Profesör Zimbardo beklemekten sıkılır ve bir balyoz ile aracın camlarını kırmaya başlar. Bunu gören çevredeki insanlar yıkıma katılmaya başlar. Bunun sonucunda saatler içinde araba paramparça olur.
Birkaç kırık penceresi olan bir bina düşünün. Camlar tamir edilmemişse vandallar birkaç cam daha kırmaya meyillidir. Sonunda bina boş ise tüm camları kırılabilir. Gecekonduysa belki de yangın dahi çıkarabilirler. Şehir hayatından bir örnek verirsek ki buna eminim herkes şahit olmuştur hayatının bir döneminde. Çöp toplama aracının geçici bir süreliğine arızalandığını ve bir gün boyunca şehrin birkaç yerinde çöplerin toplanamayacağını düşünelim. Bunun üzerine bir kişi çöp torbasını çöp kutusunun dolu olması sebebiyle bir ağacın dibine öylece bırakır. Bunu gören mahalle sakinleri de bu düzensizlikten yararlanmak ister ve herkes çöpünü ağacın dibine yığar. Sonucunda ise çöpten bir dağ ortaya çıkar ve tüm bunları sadece bir çöp torbası başlatmış olur. Bu teoriye dayanan örneklerden de yola çıkarak ister kırık camlar bizim hayatımızda olsun, ister düzen sağlanması gereken kamu alanlarında olsun, suça eğilimli insanların suç işlemeleri için düzensizlik veya kırık bir cam yeterli oluyor. Bir kereden bir şey olmaz diyerek hareket eden insanlar görebiliriz. Fakat bir kereden çok şey olabiliyor. İlk kırığımızı görüp daha çok parçalamak isteyenler elbette olacaktır. Fakat kırmalarına izin vermemek tamamen bizim elimizde. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.